Geri dönüyorum. I am back. Bakın ne giyiyorum. Evet, hoş geldiniz efendim mutfağımıza. Tamamdır. Bence başlayabiliriz. Hello arkadaşlar. Nasılsınız? Benim çok iyi olduğum söylenemez. Bugün güzel bir cumartesi günü ve bugün bizim ailecek bir kahvaltı etme planımız vardı. Ama ben çoğumuzun, biliyorum yani itiraf edeyim, çoğumuzun olduğu gibi bir psikolojik sıkıntı içindeyim. Çünkü bu ülkede yaşayıp da psikolojik olarak e, sıkıntılı olmamamız ne mümkün, değil mi? O yüzden ben de bugün evde kalmaya karar verdim ve biraz kendime vakit ayırmaya karar verdim. Kendimi en iyi iyileştirdiğim yer, kendime en iyi hissettiğim yer ve kendime en iyi geldiğini düşündüğüm yer neresi? Mutfak. O yüzden bugün TikTok hileleri ya da işte başka bir şey e, denemek istemedim. Bugün mutfakta kendimi tedavi etmeye geldim. Çünkü bugün mükemmel bir tatlı yapacağım. Şuraya koyuyorum resmini. Bu gördüğünüz tatlımızın adı Paris Brest. Ben de bu tatlıyı yapmak istedim. Ama sonra baktım bademim yok, sütüm yok vesaire. Annem süt almış. Badem olarak da file badem yok ama normal bademi e, doğrayıp kullanacağım. Onun dışında her şeyim var. Çileğim bile var. Yani evde çilek vardı. İnşallah bozulmamışsa onu kullanacağım. Bu tatlıyı biz İzmit'te bir yerde yiyoruz ve aşığız yani. Aşığız. Bayılıyoruz. Ben de yapabilecek miyim diye merak ettim. Çünkü arkadaşlar bu alanda acaba bir kariyer mi yapsam diye düşünüyorum. Hani endüstri mühendisi olacağım yok. Acaba pastacı mı olsam diye düşünüyorum. Bu yüzden hani bakalım bunu yapabilecek miyim? Hiç eğitim almadan, işte hiçbir püf noktasını bilmeden, tamamen kendi e, çabalarımla, öğrenmemle yapabilecek miyim diye bir challenge yapmak istedim kendimle. Ve annemler şimdi evde değiller. Onlar kahvaltıya gittiler. Ben evde kaldım. Biraz dizi izledim. Şu diziyi şiddetle öneriyorum çünkü çok güzel bir dizi. E, H B O'nun dizisi ve şu an sadece beIN Connect'te var. Emmy ödüllü, Golden Globe ödüllü, bayağı güzel bir dizi. Bu diziyi izlemenizi tavsiye ediyorum. Hadi başlayalım. Önce biraz mutfağım dağınık, İçerisi falan dağınık. Bir oraları toplayacağım, geleceğim. Ondan sonra şu kuru yemiş kutusunun içinden tek tek fındıkları ayıklayacağım. Çünkü ayrıyeten fındığımız yok. Bunun içindeki fındıkları kullanacağım. Evet, burada şeker ve su karamelize oluyor. Burada fındıklarım kavruluyor. Bu şekerli su tamamen karamelize olunca hemen fındıkları atacağım ve bir pişirme kağıdının üzerine dökeceğim ve onların krokan olmasını sağlayacağım. Pralinin kuruması yarım saati bulabiliyormuş. O yüzden önce pralini hallediyoruz. Şu an şekerle suyu karıştırıyorum. Bunu böyle e, şu an şuraya koyuyorum. Amber renginde olmasını bekliyoruz. Yani karamelleşmesini bekliyoruz. İki damla limon damlatacakmışız. Bunu unutamam.
Two hours later.
Karıştırmamam lazımmış. Onu öğrendik şu anda. Acaba baştan mı başlasam demiyor değilim. İlk denememiz. Olur böyle şeyler diyoruz.
Five hours later.
Evet, bakın altın renginde şu anda. Biraz daha koyu kahverengiye dönmesini bekleyecekmişiz. Koyu kahverengiye döner dönmez fındıkları atacağım içine. Karıştırmalı mıyım artık? Artık vakti geldi mi sizce? Evet. Başlıyoruz.
Hemen yaymam gerekiyor. Geç kaldım ama. Tamam, güle güle hoca. Bence kurtulduk, ne diyorsunuz? Şimdi bunun burada soğumasını bekleyeceğiz. Soğuduktan sonra çıtır çıtır kırıp rondoda geçireceğiz. Bitti. Oh be, bundan kurtulduğumuza memnunum. Artık hamura geçebiliriz. Yaşasın. Hamurun yapılışı: süt, su, tereyağı, tuz ve şeker tencereye alınır. Tenceremiz burada. Altını yakalım. Önce bir tereyağımızı açalım. yetmiş beş gram tereyağı lazımmış. yetmiş beş gram tereyağını alıyorum. Sütümüz yüz mililitre. Süt yüz gram da su lazım bana. Tüm tarifi size aşağıya yazmış olurum. Bir tatlı kaşığı da şeker attım. Bir çay kaşığı da tuz atıyorum. yüz on gram unum da var. Pralinimiz orada. Unumuz burada. Altını biraz daha açalım. Süt kaynadı. Yumurta tereyağı da eridi. Artık bunu katıyorum. Hazır mıyız? Yavaş yavaş katıp karıştırıyorum. Hamur toparlandı. Bir iki dakika daha böyle karıştırarak pişiriyorum. Şimdi bu biraz ılınacak. Ilındıktan sonra yumurtaları birer birer ekleyerek bayağı bir çırpacağız ve böyle güzel bir krema haline gelecek. Daha sonra bunu sıkma torbasına koyacağız ve soğutacağız. Bu arada bakın pralinimiz de şu an dokunuyorum. Oh, sert. Bayağı. Bu biraz daha donsun. Bunun işimiz sonra. Şimdi bunu soğumaya götürüyoruz. Her bir yumurta iyice karıştıktan sonra diğerini ekleyeceğiz. üç, iki. Şöyle bir wow, hamur efsane oldu yalnız. Ama etrafını temizlemem gerekiyor. Hamura bayıldım. Şimdi siz de göreceksiniz. Hamur cidden muazzam oldu ya. Muazzam. Bakın şimdi şu ahenge bakın şimdi. İndiriyorum. Kaldırıyorum. Şu ahengi görüyor musunuz? Harika. Şimdi şöyle. Şimdi sıkma torbası zamanı. Şunu alalım. Hamur cidden harika oldu. Dinlenecek ve bomba gibi dönecek. Ve bomba gibi pişecek. Okey. Dırırın dırın. Şimdi buzdolabına gidiyoruz. Ve yarım saat buzdolabında dinleniyoruz. Evet, hazır mıyız? Ben değilim. Vay canına. Çok değişik. Kırıyorum. Oo, atıyorum.
O kadar keskin olmuş ki el keser arkadaşlar. O kadar keskin yani. Aşırı heyecanlı olduğumu söylesem. Krema gibi olması lazımdı. Krema olması lazımdı gibi demeyeyim. Ama bu şu an toz halinde. Ama galiba böyle birkaç kere birkaç kere çevirmemiz gerekiyor. Toz halden krema haline dönecek galiba. Ve dolapta dinlendirelim. Şimdi fındık yağlı bir yemiş olduğu için fındığın yağıyla aslında bu bu kadar daha güzel olacaktı. Bizim az fındığımız olduğu için daha az yağlı oldu. Bence güzel oldu yine de. Ortalığı topluyorum. Diğer malzemelerimi hazırlıyorum. Fırını açıyorum artık yüz seksen dereceye. Oh, oldu. Ne diyorsunuz? Doğru yapıyormuşum ama izlediğim kadın çizmiş yani tek tek. Yuh teyzeciğim. O kadar abartmaya gerek var mı gerçekten? Ama kadınınki daha kalın. Bayağı kalın. O yüzden acaba şöyle içine ince bir şey daha mı yapsam diyorum mesela şu şekilde. Okidoki. Her işim gibi bu da zor ilerliyor ama olsun. Tamam, şimdi ilk tepsi hazır. İlk tepsiyi fırına gönderiyorum. Bakalım nasıl bir sonuçla karşılaşacağız.
One hour later.
Wow, kabarmaya başladılar. yirmi üç dakikamız kaldı. Evet, şimdi şu şekerle yumurtayı çırpıyorum güzelce. Şimdi buna nişasta ve un gelecek. üç yemek kaşığı nişasta, iki yemek kaşığı un. bir, iki, üç yemek kaşığı nişasta, bir, iki yemek kaşığı un. Azar azar koydum. Karıştırıyorum böyle slime'ımsı bir şey oluyor. Bakın şöyle böyle bir şey oldu. Nişastalı, unlu, şekerli yumurta. Çok güzel bir kıvamı oldu. Yesim geldi yani şu anda. Iy, ama yani çok güzel bir kıvamı oldu. Şimdi buna süt karışımı ekleyeceğim. Daha sonra bunu da süt karışımına ekleyeceğim. Şöyle bir, iki tane alalım ve karıştıralım. Yeterince güzel şöyle sıvı bir, bakın sıvı bir karışım elde ettik. Bir tane daha alıyorum. Sonra onu şunun içine şöyle incecik döküyorum.
Koyulaşana kadar pişiriliyor diyor. Hemencik koyulaştı zaten. Vanilya ve şu vardı ya, şöyle bir tereyağımız vardı hani. Ayırmıştım. O tereyağı ekliyorum. Galiba şu an buttercream yapıyoruz. Çünkü butter ve cream. Çünkü birazdan tereyağını kabartacağız. Ve tereyağını kabartıp e, bununla ve pralinle karıştıracağız. Demek ki bu buttercream olacak. Ben de buttercream'i merak ederdim ne adı buttercream diye. Bence buttercream bu. Bir beş dakika falan burada dursun. Sonra da buzdolabına alalım. Ve o sırada size brestlerin son halini göstereyim mi? Bakın. on üç dakikamız kaldı sadece ve oluyorlar. Ay, üzerlerine yumurta sürmeyi unuttum. Aa, inanmıyorum. Bunların üzerine yumurta sürmem lazım. Üf, inanmıyorum ya. Üzerine yumurta sermeyi sür sürmeyi unuttum. Ah. Üzücü dakikalar yaşıyorum. Çünkü şurada yazıyor. Üzerlerine fırçayla çırpılmış yumurta sürülür. File bademler yerleştirilir kısmını kaçırdım. Yani unuttum ve üzerlerine yumurta sarısı sürmedim. Bayağı yumurta harcadım. Ve bence sürmesem de olur, o yüzden sürmeyeceğim. Ve yakalandım. Onlar gelmeden <laughs> ne oldu diye bakıyorlar. Onlar gelmeden bitiremedim maalesef. Yetiştiremedim. Ama ne olduğunu da söylemedim. Daha anlamadılar. Ceylin'in ilk e, tahmini donat oldu. Tek Ceylin. Fırında donat mı pişermiş? Bakalım anlayacaklar mı? Hayır. Bakamazsın, okuyamazsın. Bırak, kapat. Aa, okuyacakmış bir de. Hayır, kapat, okuyamazsın. Ve son otuz beş saniye, artık bunlar bayağı koyulaştı. Bunları çıkartabilirim. İkinci tepsime atabilirim. Evet, fırından çıkar çıkmaz bir şey yapıyoruz bu arada. Hadi gel sen de bana yardım et. Al eline. Şöyle delikler açıyoruz üzerine. Şöyle iki üç tane. Yap bakayım, evet. Teşekkür ederim. Şimdi bunlar soğuyacak. O sırada gel kremamızı hazırlayalım. Tereyağını kabımıza aldık. Şimdi bu kabarana kadar bunu çırpacağız. Evet, tereyağı kendi çabalarımla birazcık kabarttım. Evet, şimdi tereyağını çırpmaya devam ederken bir kaşık pralin atıyoruz içine. Bir kaşık da muhallebi.
Neye geçiyoruz?
Uhu, hadi başlayalım. Evet, şimdi bunu şuradan kesiyorum. Tamam. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Ben heyecanlıyım.
Ben de çok.
Şununla başlayalım. Bu çilekler bize biraz büyük gelecek. Şöyle biz küçük çilek yapalım.
Çok minik oldu.
Ve kapatıyorum.
Çok küçük oldu.
Evet, iki kat e, kremalı yapmaya karar verdim bundan sonra. Altına hem üstüne krema yapacağım. Ne diyorsun Poyraz?
Bana her şey uyar.
Hem altına şöyle bir sıkalım. Üste de krema yapalım.
Ağzıma geçti.
Hoppa.
Evet.
Daha güzel oldu.
Daha büyük oldu, evet.
Evet arkadaşlar, hamurumu da içindeki kremayı da dolapta daha uzun süre bekletmem gerekiyordu. Ama ben her zamanki gibi sabırsızlıkla davrandığım için dolapta daha uzun süre bekletmedim. Acaba tadını etkiledi mi bilmiyorum. Hadi deneyelim. Evet, birinizin şunu denemesini istiyorum. Birinizin onu. Birinizin bunu.
Çilek var değil mi hepsinde?
Var. Ben de şunu deneyeyim.
Hmm.
Döküm, dökülmesin, dökülmesin alttan.
Ne? Hmm.
Daha ısırmadım Poyraz.
Nasıl? Hmm.
Hmm.
Hmm. Hmm. İlk denemem.
Ba. Bayıldım. Bayıldım. Hmm.
Allah.
Gerçekten Allah.
Eğer bu böyleyse bence dolaptakiler daha güzel olacaktır.
Bir tane daha yiyebiliyor muyuz?
Yiyebiliyorsun herkese içeriden.
Üzerine biraz daha file bademle.
Evet. Hiç bademim yoktu. Bu normal badem. Bademi kırıklayı kırıklayı bu hale getirdim. Ama file badem lezzeti etkileyecektir bence de. Evet. Güzelce tadım. Çünkü bütün tadım notlarınızı dinlemek istiyorum.
Bize mi diyorsun?
Evet. <laughs>
Donuk olsa yemesi daha kolay olurdu.
Ben de bunu.
Ama onun dışında lezzet efsane.
Hı hı.
Bu arada ben de yardımcı şefim.
Biraz daha çileğini fazla isterdim.
Hı hı.
Hmm.
Ben de.
Ve ikişer tane değil, dörter beşer tane isterdim. Hiç olmadı bu. Hiç memnun kalmadım.
Akşama da var, akşama da var. Bence akşamkini daha çok beğeneceksiniz çünkü dolapta beklemiş ve güzelce katılaşmış, sertleşmiş olacak. Poyraz, ne düşünüyorsun?
Dediğim gibi tabii.
Ceylin?
Bence gördüler yani.
Ya.
Söylememe gerek yok yani.
Hmm.
Yiyişimden. Bunu harca.
Arkadaşlar güzel olmuş. Mutlaka deneyin. Evde yapabilirsiniz.
Ay ya gittiğimizde sadece bir tane alıyorduk ve böyle böyle kese kese böyle özene özene şimdi böyle höpür höpür ye yani bitir.
Videoyu ben de izleyeceğim. Ben de yapacağım.
Gerçekten arkadaşlar çok lezzetli olmuş. Mutlaka bu tarifi deneyin. Anne veda eder misin?
Hoşçakalın.
Ne?